Evet sevgili çocuklar, hepiniz dersime hoş geldiniz. <clears throat> Bugünkü dersimizde çocuklar cümle oluşturma etkinliği 2'yi yapacağız. Artık cümleleri oluşturmaya başlamıştık. İlk videosunu yapmıştık. Orada cümleleri nasıl oluşturacağımı tek tek anlatmıştım. Şimdi burada uzun uzun anlatmayacağım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane cümle oluşturacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Önce kelimelerimizi okuyoruz çocuklar. Al, al, kestane, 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 satın, ela. Al, kestane, satın, ela. Şimdi hepsini bir daha okuyalım çocuklar. Al, kestane, satın, ela. Ne yapıyorduk? Kestane al, satın, ela. Ela satın al, kestane olmuyor. Bakın burada nasıl olacak? Anlamlı ve kurallı. Burada bize bir ipucu verilmiş. Ela baş harfi büyük. Cümlemiz neyle başlayacak çocuklar? Ela ile. Ela'yı cümlemizin en başına yazdık. Ela satın kestane al. Olmadı. Ela kestane al satın olmuyor. Ne yapacağız? Söyleye söyleye zaten bakın kendiliğinden ortaya çıkıyor. Ela al, Ela kestane al. Bakın oldu. Ela kestane al ama satın kaldı. Ela kestane satın al. Bakın bu daha güzel oldu. Denerken cümlemizi bulduk. Ne diyeceğiz? Ela kestane, kestane satın al. Ela kestane satın al. Birinci cümlemizi yazdık. Hemen ikinci cümlemize geçelim. Okulu anlat Esila. Okulu anlat Esila. Deniyorum. Anlat Esila okulu. Anlat okulu Esila olmuyor. Esila anlat okulu. Esila okulu anlat. Bakın en anlamlı, en kural hangisi olacaklar? Esila anlat okulu. Hayır, olmuyor. Esila okulu anlat oluyor. Ne yapacağız? Esila'yı en başa yazacağız. Hemen Esila'yı en başa yazdım çocuklar. Esila okulu ne dedik? Anlat. Esila okulu anlat. Çocuklar böyle cümleler yazarken cümlede yapılan iş, olay ne? Ne yaptı Esila? Anlattı. Ne anlattı? Okulu. Anlattığını genelde sonra yazıyoruz. İşi yapan kişiyi de genelde başa yazıyoruz. Bunlar bize ipuçları olsun. İş yapan kişi Esila. Esila'yı da başa yazıyoruz. Bunları bu yaşta şimdiden öğrenirsek ileride işimiz çok kolay olacak.
Geçelim üçüncü cümlemize. Tutumlu Kaan ol. Tutumlu ol Kaan. Kaan ol tutumlu. Kaan tutumlu ol. Bakın ne yaptım? Okuya okuya deneyerek buldum. Ne diyeceğim? Kaan tutumlu ol. Kaan tutumlu ol. Yazdık mı? Yazdık. Şimdi kim tutumlu oluyor? Kaan. Bakın en başta. Ol. Ne yaptı? Ol. En sonda Kaan tutumlu ol. Diğerleri olmuyor bakın. Tutumlu ol Kaan. Tutumlu Kaan ol. Olmuyor. Kaan tutumlu ol daha uygun oluyor. Geçtik. Kimin limonata Aymina sarı. Şimdi cümle yapalım bunu. Aymina kimin limonata sarı? Aymina limonata kimin sarı? Aymina sarı limonata kimin? Bakın burada bir soru soruyor. Bir soru cümlesi. Kim soruyor? Aymina'ya soruluyor. Aymina yazalım. Aymina sarı limonata kimin? Bakın ne kadar anlamlı oldu. Kimin limonata sarı? Anlamsız. Burada anlamlı olacak. Aymina sarı limonata Aymina sarı limonata kimin? Ne yapacağız? Soru işareti cümlenin sonuna. Geçtik. Kilitli mi Kerem okul? Bir daha okuyorum. Kilitli mi Kerem okul? Hemen cümle yapacağım. Kilitli mi Kerem okul? Kilitli mi okul Kerem? Neyle başlayacağım? Kerem. Özel isim. Muhtemelen bununla başlayacağım. Kerem kilitli mi okul? Olmadı. Kerem okul kilitli mi? Oldu. Daha güzel oldu. O zaman ne yapacağım? Kerem'le başlayacağım. Kerem okul ne diyeceğim? Kilitli mi? Kilitli mi? Soru işareti. Geçtik alta. Şimdi okuyorum. Mantar, Eymen marketten alalım. Biz söylemiyorum. Çocuk bunu 5 kere 10 kere okusun. Mantar, Eymen marketten alalım. Olmadı. Değiştirsin. Mantar marketten alalım Eymen. Eymen marketten mantar alalım. Aa, oldu. Bunu değiştirirken çocuk kendisi doğru cümleyi keşfettiğinin farkına varsın. Eymen mantar marketten alalım. Eymen marketten mantar alalım. Bakın bu daha güzel, daha anlamlı. Zaten alalım dediği için bak şurada ne yapıyor? Alalım. Bu en sonunda olacak. Kim? Eymen diyor. Yazalım. Eymen marketten mantar alalım. Marketten Mantar alalım. Alalım. Son cümlemize geçelim. Son cümlemiz ile sarar Tuna Nilay sarma. Bir daha okuyalım. Tuna sarar ile Nilay sarma. Karışık okuyalım. Tuna sarar sarma Nilay ile. Tuna ile Nilay. Bakın burada ile var. Nilay ile Tuna. Birinden biriyle başlayacağız. Fark etmez. Tuna ile Nilay sarar sarma. Hayır. Ne olacak çocuklar? Tuna ile Nilay. Ne diyeceğiz? Tuna ile Nilay sarma sarar. Evet bakın daha anlamlı oldu. Tuna ile Nilay sarma sarar. Tuna ile Nilay sarma sarar. Evet çocuklar. Cümle oluşturma etkinliği ikinci dersimiz burada sona ermiştir. Sizler de bunların benzerlerini küçükten büyüğe doğru yazabilirsiniz. Eğer çocuğumuz yeni ise hiç bilmiyorsa 3 kelimeli. Okulu anlat Esila gibi. Ali, ata, ot, at. Olmaz da. Ali, kestane al. Eda, su iç gibi 3 kelimeli. Örneğin bakın çocuklar. Su, iç, Ali. 3 kelime. Bunu her çocuk yapar. Bu su iç Ali mi olur? İç su Ali mi olur? Ali su iç mi? Ne olacak? Ali su iç olacak. Bunun ve benzerlerini sizler evde çocuklarımıza herhangi bir kağıt üzerinde çalışabiliriz. Gösterebilirsiniz. Bakın mesela ya da şöyle göstereyim. Çok küçük bir örnek. Ela, atla, ip. Bak çok kısa. Eğer çocuğumuz da iyi ise, güzel ve hızlı okuyorsa, anlamlıysa bunu 4 değil 5, 6 kelime de yapabiliriz. Zamanla artacak zaten bunlar. Ela, ip, atla. Ne olacak? Ela, ip, atla. İp, atla, ela. Hani yerlerini değiştirelim, o bile olur. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.